Değerli izleyenler, 1 Ağustos Bursa yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programıyla birlikteyiz. 2 numaralı Bossy Boy, Eren Kadirler idaresinde 29 Temmuz'da çalıştı. 850.4, 424.7 oldu bu çalışmada. Bossy Boy içte önde olan safkan, entelektüel ise dışta geride kalan. 4 numaralı Grey Arrow Hakan Demirbaş idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 600'ünü 38, 400'ünü 25 yaptı 4 numaralı Grey Arrow. 5 numaralı Winter Song iç pistte çalıştı. Sezer Çelik idaresinde 30 Temmuz'da çalışan safkanın 638, 400'ü 24.6 oldu. 7 numaralı Hayrat Hanım Fatih Akbulut idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 637.5, 400'ü 24.6 oldu bu çalışmada Hayrat Hanım'ın. 8 numaralı Selanik Prensesi Selçuk Başkan idaresinde 29 Temmuz'da çalıştı. 852.3, 426 oldu 8 numaralı Selanik Prensesi'nin. 1 numaralı Dost Bağı İbrahim Baguç idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 600'ünü 43.5, 400'ünü 28.3 yaptı 1 numaralı Dost Bağı. 2 numaralı Olgun Alp Bilal Karadeniz idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 600'ünü 43.2, 400'ünü 28 yaptı Olgun Alp. 4 numaralı Kutlu Şahım Sercan Özyücel idaresinde 29 Temmuz'da çalıştı. 600'ünü 41.5, 400'ünü 27.5 yaptı Kutlu Şahım. 5 numaralı Sur Şahini Emre Kaçar idaresinde 30 Temmuz'da yaptı. Sprintle yarışa hazırlandı. 400'ü 29.5 oldu. 6 numaralı Sancaktar Erdal Baysal idaresinde 31 Temmuz'da yaptı. Sprintle yarışa hazırlandı. Sprintinde 400'ü 28.5 oldu Sancaktar'ın. Sancaktar bu sprinti iç pistte yaptı Bursa'da. 7 numaralı Batınhan Eren Dursun Ökten idaresinde 30 Temmuz'da yaptığı kenterle yarışa olan hazırlığını tamamladı.
2 numaralı Metal Mia Eren Kadirler idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 800'ünü 54.4, 400'ünü 26.6 yaptı Metal Mia. Metal Mia içteki safkan, dıştan gelense Patricia. 3 numaralı Reach of Victory Gökhan Coşkun idaresinde 29 Temmuz'da çalıştı. 800'ü 52, 400'ü 25.6 oldu 3 numaralı Reach of Victory'nin. 4 numaralı White Darkness Atilla Soylu idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 800'ünü 50.3, 400'ünü 24.9 yaptı 4 numaralı White Darkness. 5 numaralı Shining Glory Mehmet Şah Yeşilbudak idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. Yaptığı çalışmada 600'ü 36.3, 400'ü 23.3 oldu. 6 numaralı Trojan Senayi Metin idaresinde 24 Temmuz'da çalıştı. 1000'i 1.10, 400'ü 26.7 oldu Trojan'ın. Trojan içte geride kalan safkan, dışta öndeki ise Hınbao. 7 numaralı Rage Sinan Ülgen idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 637, 423.8 oldu. 8 numaralı Shark Mehmet Gökhan Sezgin idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 639.2, 425.8 yaptı 8 numaralı Shark. 1 numaralı Albatar Veysel Keskin idaresinde 635.9, 400'ünü 23.5 yaptı. 30 Temmuz'da çalıştı 1 numaralı Albatar. 2 numaralı Catanzaro Necdet Tuncer idaresinde Ankara'da çalıştı. 29 Temmuz'da çalışan safkanın 800'ü 50.4, 400'ü 25.8 oldu. 3 numaralı Cruz Ramirez İbrahim Baguç idaresinde 30 Temmuz'da yaptığı sprintle yarışa hazırlandı. 426 oldu Cruz Ramirez'in iç pistte yaptığı sprintini Cruz Ramirez. 6 numaralı Lalabani Uğur Aydilek idaresinde 28 Temmuz'da iç pistte çalıştı. 852.6, 426.7 oldu Lalabani'nin. 7 numaralı Mervelin Doğan Alceylan idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 638, 424.8 oldu bu çalışmada 7 numaralı Mervelin'in. 8 numaralı Patricia Onur Atmaca idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 638.8, 425.5 oldu bu çalışmada. Dıştan gelen Patricia, içte kalansa Metal Mia'ydı.
4 numaralı King Arel Mehmet Avcı idaresinde 29 Temmuz'da çalıştı. 849.9, 424 oldu bu çalışmada 4 numaralı King Arel'in. 8 numaralı Jazz Condor Arif Okan Pazar idaresinde 30 Temmuz'da İzmir'de çalıştı. 637.2, 424.6 oldu 8 numaralı Just Condor'un. 9 numaralı Bartu Efe Turgay Doğan idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 853, 425.2 oldu 9 numaralı Bartu Efe'nin. 11 numaralı Oğlum Özgür Mehmet Avcı idaresinde 27 Temmuz'da çalıştı. Yaptığı çalışmada 1000'i 104.7, 425.7 oldu. 12 numaralı Prenses Nazom Yunus Emre Yüksel idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 851.4, 425 oldu bu çalışmada 12 numaralı Prenses Nazom'un. 1 numaralı Dragon Fire Mehmet Şah Yeşilbudak idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 636.2, 400'üne 24 yaptı bu çalışmada 1 numaralı Dragon Fire. 2 numaralı Humble Warrior Gökhan İrem Bodur idaresinde İzmir'de çalıştı. 28 Temmuz'da yaptığı sprintinde 426.2 oldu 2 numaralı Humble Warrior'ın. 3 numaralı Master Classman Okan Gökçe idaresinde 24 Temmuz'da çalıştı. Öndeki safkan Master Classman 1000'i 104.2, 425.6 oldu bu çalışmada. Arkada kalan safkansa North. 4 numaralı Stay Bright Sezer Çelik idaresinde 28 Temmuz'da çalıştı. 1000'i 103.9, 425.5 oldu bu çalışmada 4 numaralı Stay Bright'ın. 5 numaralı Yamaniko Ankara'da çalıştı. Mert Mendirme idaresinde 29 Temmuz'da sahaya çıkan safkanın 850.5, 424.5 oldu. 5 numaralı Yamaniko dıştaki safkan, içteki ise King of Heaven. 6 numaralı Sofia Nea Mehmet Kaya idaresinde 29 Temmuz'da çalıştı. İstanbul'da hazırlandı iç pistte bu safkan 637, 423.2 oldu. 7 numaralı Special of Horses İzmir'de hazırlandı. Emrah Ayhan idaresinde 30 Temmuz'da çalışan safkanın 637.2, 424.8 oldu.
1 numaralı Who Keeps You Ergün Kurt idaresinde 25 Temmuz'da çalıştı. 638.2, 425.2 oldu bu çalışmada Who Keeps You'nun. 2 numaralı King Bora Musa İleri idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 600'ün 36.7, 400'ünü 24.2 yaptı bu çalışmada 2 numaralı King Bora. 3 numaralı Mr. Ozzy Menduh Çardaklı idaresinde 24 Temmuz'da çalıştı. 1200'ü 1.18, 1000'i 1.04, 400'ü 26 oldu bu çalışmada. Mr. Ozzy arkada kalan safkan, öndeki ise Viva Zoran. 4 numaralı Kertenkele Ferhat Cemal Paso idaresinde 28 Temmuz'da çalıştı. 637.2, 400'ü 24.2 oldu bu çalışmada Kertenkele Ferhat'ın. 5 numaralı Sadi Şah Hasan Suya Bakan idaresinde 24 Temmuz'da çalıştı. 1000'i 1.05, 400'ü 25 oldu bu çalışmada 5 numaralı Sadi Şah'ın. 6 numaralı Zeybek Flight Aytek Dülger idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 600'ünü 39, 400'ünü ise 25 yaptı bu çalışmada 6 numaralı Zeybek Flight. 7 numaralı TB Dabo Sezer Çelik idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 850, 400'ü 26.8 oldu bu çalışmada 7 numaralı TB Dabo'nun. 2 numaralı Şirinoğlu Mert Mendirme idaresinde Ankara'da çalıştı. 29 Temmuz tarihinde sahaya çıkan safkanın 800'ü 50.6, 400'ü 25.3 oldu. 5 numaralı Prens Göksu Menduh Çardaklı idaresinde 27 Temmuz'da sahaya çıktı. 1400'ü 1.36.5, 1000'i 1.07, 400'ü 26.5 oldu 5 numaralı Prens Göksu'nun. 6 numaralı Silk Road Fırat Artış İdaresi'nde 28 Temmuz'da çalıştı. 850.5, 424.3 oldu bu çalışmada. Silk Road öndeki safkan, arkada kalansa Astor Hill. 7 numaralı Anna Henrietta Caner Karademir idaresinde Kocaeli'de hazırlandı. 30 Temmuz'da sahaya çıkan safkanın 800'ü 54, 400'ü ise 26 oldu. 8 numaralı Çakır'ın kızı Gökhan Coşkun idaresinde çalıştı. 29 Temmuz'da yaptığı çalışmada 600'ünü 39.4, 400'ünü 25.7 yaptı 8 numaralı Çakır'ın kızı. 9 numaralı Out of the Dark Selçuk Başkan idaresinde çalıştı. 30 Temmuz'da sahaya çıkan safkanın 638.5, 400'ü 25 oldu.
10 numaralı Kul Kızı Onur Öztürk idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 600'ünü 36,5, 400'ünü 23,6 yaptı 10 numaralı Kul Kızı. 11 numaralı Arete Nasuh Aktaş idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 638,5, 426,3 oldu. İzmir'de çalıştı bu safkan. 1 numaralı Baba Fahrettin Sezgin Işık idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 640, 426,5 oldu bu çalışmada 1 numaralı Baba Fahrettin'in. 2 numaralı Baba Nasip Şevhat Gökçe idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 600'ünü 44, 400'ünü 27,8 yaptı 2 numaralı Baba Nasip. 3 numaralı Naif Oğlum Oğuz Eren idaresinde 28 Temmuz'da çalıştı. 1200'ünü 1.28.2, 1000'ini 1.12.7, 400'ünü 28.6 yaptı 3 numaralı Naif Oğlum. 4 numaralı Akkobak Akın Sözen idaresinde 27 Temmuz'da çalıştı. İstanbul'da hazırlanan safkanın 1000'i 1.08.2, 400'ü ise 26 oldu. 5 numaralı Atomkan Uğur Levent idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 600'ünü 42, 400'ünü 27,5 yaptı çalışmasında 5 numaralı Atomkan. 6 numaralı Baba Soy Kocaeli'de çalıştı. Veysel Şanlı idaresinde 29 Temmuz'da sahaya çıkan safkanın 1000'i 1.15, 400'ü ise 30.6 oldu. 8 numaralı Bandırmalı Selçuk Başkan idaresinde 28 Temmuz'da çalıştı. 1000'i 1.11.3, 400'ü 27.8 oldu bu çalışmada 8 numaralı Bandırmalı'nın. 9 numaralı Bediz de Fost Cemal Paso idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 600'ünü 41, 400'ünü 27.3 yaptı 9 numaralı Bediz de Fost. 10 numaralı Kıvılcım Kız Cem Altun idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 800'ünü 55.8, 400'ünü 26.3 yaptı Kıvılcım Kız. Kıvılcım Kız içteki safkan, dıştaki ise Aden Perisi. 11 numaralı Tok Ateş Memduh Çardaklı idaresinde 26 Temmuz'da çalıştı. 1000'i 1.14.3, 400'ü 31.3 oldu bu çalışmada 11 numaralı Tok Ateş'in.
12 numaralı Aden Perisi Nuri Furkan Başdugan idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. Dıştaki safkan Aden Perisi 855.8, 426.3 oldu. İçteki safkansa Kıvılcım Kız. 13 numaralı Beyaz Köşk Ergün Özkan idaresinde 28 Temmuz'da çalıştı. 600'ünü 43.5, 400'ünü ise 28.8 yaptı. İç pistte çalışan Beyaz Köşk. 14 numaralı Zeytinyeli Ergün Kurt idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 600'ünü 42.4, 400'ünü 28.2 yaptı. 14 numaralı Zeytinyeli. 15 numaralı Uçan Ceren iç pistte çalıştı. 30 Temmuz'da çalışan safkanın 600'ü 43.5, 400'ü ise 29.2 oldu. Salih Ayçiçek idaresinde çalıştı Uçan Ceren. 16 numaralı Üzüm Çekirdeği Tugay Alıcı idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 600'ünü 43, 400'ünü 28 yaptı Üzüm Çekirdeği. 17 numaralı Müravi Şahin Aktuman idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 600'ünü 41, 400'ünü 27 yaptı 17 numaralı Müravi. 18 numaralı Gündüz Gözü Selim İpek idaresinde 30 Temmuz'da çalıştı. 600'ünü 42.5, 400'ünü 27.9 yaptı 18 numaralı Gündüz Gözü. Değerli izleyenler, 1 Ağustos Bursa yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programını izlediniz.